Devremizin eşdeğerini çizelim. Buraya A noktası diyelim. Buraya C noktası diyelim. Buraya B noktası diyelim. Boş tel olduğu için burası da C noktasıdır. O zaman üreteç A noktası ile C noktası arasındadır. M lambası da A noktası ile C noktası arasında olduğundan şekildeki gibi çizilir. A ile B arasında K lambası var. B ile C arasında L lambası, yine B ile C arasında diğer lamba var. O zaman ikisi birbirine paralel. Evet, L lambası şekildeki gibi. M lambası üretece paralel bağlı olduğu için M'nin parlaklığı en büyüktür. Daha sonra K ana kolda olduğu için daha büyüktür ve en az parlak olan da L lambasıdır. Doğru cevap A şıkkıdır.